Korkusu gazetesinin manşetinde Cumhuriyet Halk Partili Gürsel Tekin pazara indi, bir dokundu, bin ah işitti. Çıkma domates 10 lira, onu bile alamıyoruz dediler. Gıda fiyatlarında ardı arkası kesilmeyen zamlar dar ve orta gelirin belini büktü. Vatandaş artık piyasada çıkma diye tabir edilen çürük meyve sebzeyi bile alamıyor. Gürsel Tekin bu konuda çok hassas. Cumhuriyet Halk Partisi'nde en fazla hareket halinde olan, devamlı 24 saat hareket eden, çalışan, halkın arasında olan ender milletvekillerinden birisi. Belki de tek milletvekili Gürsel Tekin'dir efendim. Devamlı halkın arasında bununla ilgili pazarda, sokakta, çarşıda, her yerde Gürsel Tekin var. Hayat pahalılığı, dar ve orta gelirliği bunaltmaya devam ediyor. Zamlar artık hayatın bir parçası haline geldi. Zaten faturalarını ödeyemeyen, borcu da borçla kapatan vatandaş çocuklarını taze meyve, sebze bile yediremez hale geldi. Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin de pazara gidip vatandaşı dinledi. Çıkma ürünlerden seçen bir vatandaş, pazara gittim, alışveriş yapamadan geldim. Fasulyenin kilosu 20 liraya geçti. Çöpe atılmış domatesi 10 lira diyorlar. Alamam ben diyerek Tekin'e dert yandı bir başka bir vatandaş. 50 yaş emeklileri açlıktan ölüyor, dışarı çıkamıyorum, yol parasına yetişemiyoruz dedi. Pazarlara bir gidin de dün Karşıyaka'da Bostanlı pazar yerinde akşam 9'dan sonra bir gideyim dedim pazara, oradan geçerken bakayım dedim. İnanın tezgah altlarında atılanları topluyor millet ya. Tezgah altlarında. Bir de sosyete pazarıdır orası. Bostanlı zenginlerin özellikle oturduğu, ekonomik seviyesi yüksek olan insanların oturduğu bir yerdir. Orada bile bu varsa sıkıntı var.